Merhaba arkadaşlar, YouTube sitesine resimli banner oluşturmayı anlatacağım. Gördüğünüz gibi abone ol kısmı bu şekilde. Bunun yapmanın en basit yolu kanal adınıza tıklayıp video yöneticisine tıklıyorsunuz. Burada kanal ayarları, video içi programlama. Buradan resim yükleyip güncelle dediğinizde buradan resim yüklemiş olacaksınız. Yani masa üstünde bakın, örnek olarak göstereyim. Masa üstünde ben bu resmi indirdim. Burada yükle dediklerinde resim yüklüyorsunuz. Resim yükledikten sonra güncelle diyorsunuz. Tüm video dediğiniz zaman bütün videolarınıza otomatik olarak bu banner gelir. Daha sonra öne çıkan video. Bunlar en son yüklediğiniz videoyu başlangıçta soldan çıkartır. Örneğini vereyim. Göstereyim daha doğrusu. Video yöneticisi, herhangi bir işte videomuzu izleyelim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada en son yüklediğimin videosunu görmekteyiz. Sağ üst köşede ise abone ol butonunu görmekteyiz. Bu kadar kolaydır. İyi günler.